Ohri'den çıktık. Arnavutluğa geçiyoruz. Arnavutluğun Elbasan ilçesine geçeceğiz. Sabah saat şu an dokuz kırk dört. Evet. Ohri Elbasan arası yol. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Makedonya gezimizi bitirdik. Dün Ohrid'deydik. Bugün Arnavutluğa geldik. Arnavutluğun ilk şehri Elbasan şehrine geldik. on beşinci yüzyılda Arnavutluğa inşa edilmiş bu şehir. Şimdi de Elbasan Kalesi'ne doğru gidiyoruz. Evet, karşımızda bir saat kulesi var. Şuraya biz de park ederek araba çıkıyor. Şuraya bir bakalım. Düz bir ayak kalesi var. Böyle yukarıda tepede değil, merkezinde bir kalesi var. Hemen kalenin bir burcunda saat kulesi var. Şöyle içini gezmeye de bakalım. Burada bir şey var mı? Burada bir otel var. Yok, evet. Ha. Yukarıda kafe var.
Tamam.
Gel. Evet, kale içine girdik. Bu dar sokaklarda geziyoruz. Kale içindeyiz. Daha doğrusu sur içindeyiz. Yani etrafı surlarla çevrili şehir merkezinde. Hemen stadyumu geçince sağda. Evet, ilginç bir deneyim. Yani dar sokaklar, eski evler. Güzel bir yere benziyor. Elbasan'da tarihi mekanları gezip buradan Tiran'a geçeceğiz arkadaşlar. Arnavutluğun başkentine. Ohri tarafından gelen arkadaşlar yol yapım çalışması var. Haziran iki bin yirmi dört. Biraz zaman aldı buraya gelmemiz. Yoksa çok uzun bir mesafe değil ama yol nedeniyle sanırım bir buçuk saat falan sürdü.
Baba bekle.
Burada sokaklar.
Evet, Sare baba bekle. Evet, saat kulesi tam karşımızda. Arkadaşlar benzin burada litre fiyatı yüz seksen yedi Arnavutluk para birimiyle, yani euro olarak bir nokta otuz iki euro litresi. Yani şimdiye kadar en fazla pahalı olan benzin Selanik'ti. Şurada bir Osmanlı kitabesi var. Surların dibindeyiz. Tarihi Türk sokakları var. Türk, burası Türk sokakları diye geçiyor. Evet, biz Koca Sinan Paşa hamamını bulmaya çalışacağız. Sur içinde diyor. Şurada bir cami mi var? Ve Hünkar Camii var. Evet, daha önce Makedonya'da da söylemiştim. Makedonya ve diğer yerlerde Fatih Sultan Mehmet Han camileri, Hünkar Camisi, Sultan Camisi veya Kral Camisi diye geçiyor. Genel itibariyle Hünkar Camisi diye geçiyor arkadaşlar. Şurada bir alan yok. Büyük ihtimal şu tarafa gideceğiz. Şurada bir aslan heykeli tarzında bir su çeşme var ama Elbasan Bukur. Elbasan. Ne demekse Elbasan Bukur. Boruga. Bakalım kale böyle devam ediyor. Şurada bir heykel var. Orif Fasiye Elbasani bin sekiz yüz altmış. Evet, nereler var buranın sur içinde? Cami bilmem ne. Gel. Arkadaşlar burası yani Arnavutluk Enver Hoca'nın komünist hükümeti tarafından dünyanın ilk ateist devleti olarak ilan edilmiş. Daha sonra Elbasan Kral Camii, yani o Fatih Sultan Mehmet Han Hünkar Camii Halk Eğitim Merkezi olarak, yani Elbasan Kral Camii siyasi halk mer- eğitim merkezi olarak kullanılmış. Caminin minaresi yıkılmış, avlusu değiştirilmiş. Evet, şurada bir cami var. Büyük ihtimal Hünkar Camii bu olsa gerek. Bayağı güzel ve eski bir cami.
Evet, cam açık olduğuna göre bunun kapısı da açıktır. Evet, şurada bir musluk var. Dış kısmı tamamen ahşap. The King's Mosque. Tamam, Kral Camii. Yani Hünkar Camii burası. King herkes biliyor. bin dört yüz doksan ikide Arnavutluk'ta yapılmış Sultan Beyazıt, ikinci Beyazıt, İngilizce anladığım kadarıyla Sultan Beyazıt kendi ikinci Beyazıt tarafından yapılmış bir cami. Şurada ne yazıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Bu caminin ihyası Süleyman El Zavzan tarafından yapıldı diyor. Evet, Balkanlardaki camilerin genelde tavanı hep böyle ahşaptan. Bunu diğer Balkan ülkelerinde de gördük. Ve üst bölümü de ahşaptan. Bana bak, bayandan imam olmaz. Bayandan lider de olmaz. Tamam mı? Liderlik ve imamlık sadece erkeğe özgü bir şeydir arkadaşlar. Evet, Hünkar Camii ikinci Beyazıt tarafından yapılmış bin dört yüz doksan ikide. Daha sonra da Enver Hoca'nın Komünist, Arnavutluğu Komünist devlet olarak tanıdıktan sonra buranın siyasi halk merkezi olarak kullanmaya devam etmişler. Şu an cami açık, kullanımda. Evet, Koca Sinan Paşa hamamına geldik. Şöyle evet, burada bekliyorum. Burası da açık değil. Şöyle bakalım. Evet, Koca Sinan Paşa hamamı. Yine bir Osmanlı eseri ile tarihe yolculuk yapıyoruz. Elbasan ilçesinde. Evet, Elbasan aslında herkes biliyor değil mi? Elbasan tavadan. Türkiye'de de çok şey yapılan bir yemek. Elbasan tava ismini buradan alıyor. Elbasan ilçesinde. Arnavutluğun Elbasan ilçesi.
Bakalım herhangi bir kapısı açık yeri var mı diye bakıyorum da maalesef kapalı. Yani Osmanlı her yaptığı yere sadece bir imarethane yapıp bırakmıyor. Büyük bir kompleks yapıyor. Yani cami, hamam, medrese, han hepsi bir arada. Çünkü adam yoldan geliyor. Uyuması lazım. Bir ham, han lazım. E, abdest alacak. Hamam lazım. Namazını kılacak cami lazım. Değil mi? Caminin etrafında okul olur, medrese olur. Her gittiği yere böyle büyük bir kompleks yapıyor. Amasya'da Beyazıt Cam. Aleykümselam. Aleykümselam, aleykümselam.
Hamamı da çekin. Burası hamam.
Hamamı çekiyorum da kapalı. Çektim.
Hamam kapalı. Açık hamam da var.
Etrafında dolandım.
Açık hamam da var.
Nerede?
Açık hamam boza satıyor. E, hamam Theater yazıyor. Tarihi hamam.
Tam burayı gösteriyordu. Böyle gösteriyor.
Burası bu değil.
He.
Tarihi hamam. Orası açık. Rica edeceksiniz içeri e, girip e, hamamı görebilir miyiz?
Nerede tam olarak? Şuradan çıksak uzak mı?
Nerede tam olarak? Gel abi göstereyim ben sana. Oradan değil, o buradan gidecek.
He, çocuklar da var da.
Camiyi çektin mi?
He?
Camiyi çektin mi?
Şey, caminin oradan geldim.
He, ben cami imamıyım.
Ha öyle mi?
Evet.
Bilal Hoca mı?
Evet.
<laughs> Merhaba. Seyfullah bende.
Nereden nereden e,
Yok, burada bir tanesi diyordu da burada işte buranın caminin imamı Türk dedi de.
eyvallah.
Evet, kale içinden çıktık. Hoca Sinan Paşa hamamını gösterdim, gezemedik ama arkadaşlar ileride e, cami imamıyla tanıştık. Adı Bilal'miş, Türkmüş kendisi. Hünkar Cami imamı. Namaza yarım saat var dedi. Buralar surların yanında. E, hemen göstereyim. Demin bir alışveriş yaptık. Burada lek diyorlar. Lek geçiyormuş. Ben Euro da geçiyor. Euro veriyorsun. Üzerine lek veriyorlar. Ama Euro da geçiyor. Evet, burada da L C Waikiki var. Ağaçlardan görebiliyorsunuz mu? Evet. L C Waikiki'lerde arkadaşlar Euro almıyor. Kredi kartı veya lek şeyde Makedonya'da da Makedonya denarı alıyorlar. Euro cash kabul etmiyoruz dediler. Burada da Euro geçiyor. Lek de geçiyor. Yani Euro veriyorsunuz. Makedonya'da da aynıydı. Burada da aynı. Euro veriyorsunuz. Üstüne size kendi para birimlerini veriyor. Yani lek veriyorlar. Şimdi imam bize ileride bir hamam var. Oraya gidin görün dedi. Açık dedi. Rica edersiniz size video çektirirler dedi. Ayrıca özellikle burada dedi e, Boza. Dondurmalı boza alın dedi. Dondurmalı boza meşhurmuş. Güzel dedi. Burada yersiniz dedi. Dondurmalı boza biz de deneyim, deneyimleyeceğiz. Deneyimlerimi de size anlatırım. Evet. Surlardayız. Kalenin dışına çıktık. Kale için hep beraber gezdik sizle. Saat Kulesi ve ileride Bilal Hoca, Hünkar Camii İmamı Türk Bilal Hoca ileride bir hamam var dedi surları bitirince. Orayı görün dedi. Oraya doğru gidiyoruz. Şurası eski hamam. Tarihi bir hamam. Yalnız hamam mı? Şurada kalenin kalenin sonunda tam köşede.
If you want to see Turkish, Turkish.
Turkish? Ha, hamam visitor. Boza dondurma.
Yes.
Okey. Boza dondurma alalım. Bozalı dondurma. Evet. Yani bu bozayı, bozalı dondurmayı hamamdan alıyorsunuz. Zaten buranın adı da Diyot Hamam. Buraya gelin, gelince bozalı ha, dondurmayı alın ve hamamı gezin arkadaşlar. Hamam bir kafe olmuş. Şurada oturacak yerler yapmışlar üstü. Yerler taş. Şurada bir göbek taşı mı artık kuyu mu ne varmış. Evet, serin bir yer. Üstü ahşap. Külah. Al külahı ver takkeyi. Adama rica ettik. Rica ettik bize hamamı gösterecek. Şöyle gizli bir kapısı var küçük. He, şurada. He, burası. Oo, okey, güzel.
Aa, size söyleyeyim, tam bir nem var burada. Zaten taşlar yeşilleşmiş. Arkadaşlar, buraya gelince boza dondurması alınca oradaki arkadaşa rica edin, size içeri gösteriyor çünkü aa, bunda su bile var yani. Ama tam hamam havası var. Tam nem var yani burada. Biraz örümcek ağ bağlamış. Evet. Şurada karanlık bir yer. Hiçbir şey göremedim. Evet, ilginç bir yer. Burayı görün. Elbasan'a gelince burayı görün arkadaşlar. Tam kalenin bitiminde solda böyle çatılı bir yer. Bu deneyim de güzeldi bizim için açıkçası. Evet, şimdi dondurmamızı alalım. Önce bozayı koydu. Evet. Üstüne de dondurmayı. Ha. Bozanın üstüne de dondurma. Hmm. Hmm, okey, güzel. Kaşık. Evet, Elbasan'dan Tiran'a geçiyoruz. Elbasan'ı gezdik. Şimdi Tiran'a, başkente doğru gidiyoruz.